Arkadaşlar şimdi böyle bir oyun oynayacağız. Bu böyle pasta oyunu gibi bir oyun. Tamam mı arkadaşlar? Şimdi oyuna başlıyoruz. Bakalım nasıl bu oyunmuş. Böyle sıkıyoruz şeylerin üstüne kremayı. Böyle gofretlerin üstüne falan. Böyle bu oyun işte, böyle anahtar manahtar alıyorsun. Böyle para mara alıyorsun. Sonra da böyle böyle basıyorsun. Sonra da üstüne biraz şey serpiyorsun. Sonra kutuyu kapatıp paketliyorsun. Arkadaşlar reklam girdi. Çok özür dilerim arkadaşlar. Reklam girdi. Tamam. <laughs> Arkadaşlar şimdi oyunda tekrar başlıyoruz. Bütün hepsini attık. Evet arkadaşlar. Aa, karşısına hediye verdi, baksana. Oo, kurbağa vardı. Aa, ördek. Süngerlerin üstüne sıkıyor. Sabun. Aa, böyle üstünde arkadaşlar. Ne kadar güzel oldu <laughs> ördek. Ördek yiyecek şimdi karısı. Hı. <laughs> Arkadaşlar reklam girdi yine. Reklamlar bu arada çok oluyor. Arkadaşlar tekrar karısına kurbağa hediye verdi. Baksanıza. Oo, çileklerin üstü ne kadar uzunmuş o çilek. Oo. Ne kadar güzel renkli renkli yaptık. Biraz da üstüne serpeyim şunları. Oo, mis gibi oldu. Aa, ne aldık acaba? Hı. Oo, bunlar ne arkadaşlar? Bunlar ne? Aa, çıkalım burada. Oo, yarım oldu. Çok güzel oldu ha. Ha, bombalı. Bombalı bombalı. Çilekli milekli şeyler. Oo, bu ne acaba? Hı. Biraz da üstüne şunları serpelim. Kapatıp pampiyon yapalım hadi. Arkadaşlar bu arada reklamlar çok oluyor. Bu ne ya?
Oldu arkadaşlar. 35 para kazandık bu arada. Bütün hepsini açalım. Oo, çok para kazandık. Tamam. Nereden çıkılıyordu? Ha, şurada. Oo, çikolatanın üstüne karamel sıkıyoruz. Çok lezzetli olur. Çikolatalı karamel. Arkadaşlar çok güzel oldu. Aa, krema çok güzel. Altın gibi krema. Aa, sandığın içine koydu. Çok güzel. Eskiden arkadaşlar bu oyun bende vardı, reklamdaki oyun arkadaşlar, ama sildim. Çok beğenmeyip de. Çünkü oyunda bir arıza vardı, o yüzden arkadaşlar. O yüzden sildim. Çok kötü bir arıza vardı. O yüzden sildim arkadaşlar. Aa, yıldızlarımız çok oldu. Arkadaşlar bu çok büyük olur. Reklamları çok olabilir ama çok büyük oyun arkadaşlar. Oo, ne güzel şeydi. Çok güzel sıkıyorum arkadaşlar, değil mi? Oo, renkli renkli biraz da süsleyelim. Şimdi kapatıp papyonlayalım. Bunlar ne acaba? Para. Baksana adamın yüzüne tokat atıyor. Oo, çok sıkamadım. Oo, sıkıyorum. Bu ne acaba? Biraz da süsleyelim. Ha ha ha. Çok güzel oldu arkadaşlar. Reklamlardan nefret ediyorum. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldim. Videomu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Görüşürüz.